Kanalımıza hoş geldiniz kardeşlerim. yüz on dördüncü bölümde Akif'le Süreyya'nın Suzan'a çarpmasıyla Suzan ölüyor. Peki Suzan gerçekten ölecek mi? Ömer bir kez daha acı dolu anlar yaşayacak. Ah, Süsen annesinin Suzan'a çarptığını öğrenecek. Peki bu sefer Süsen Ömer'e gerçekleri söyleyecek mi? Ömer yüz üçüncü bölümde kötü haldeydi, annesinin ölümüyle daha kötü bir hal alacak. Süsen hep Ömer'in yanında olacak. Oğulcan ve Aybüke annelerinin acılarını unutmadan Ömer'e destek olacaklar mı? Asiye, Nebahat, Akif de Suzan'ın ölümüne çok üzülecek. Akif Süreyya'nın çarptığını kimseye söylemeyerek yeni bir sır ortaya çıkacak. Akif ve Süreyya bu zamanda daha yakın olacaklar. Nebahat ise boşanma
Sürecini daha da hızlandıracak. Yaman Suzan'ın ölümüyle çok kötü durumda olacak. Yaman hem bebeğini hem de karısını kaybedecek. Lidya babasına destek olacak. Berk babasının gerçek yüzünü görecek. Elif Berk'in yanında olacak. Asiye yaşlı teyzenin el falında baktığı uzun boylu çocuğun Ayaz olduğunu anlayacak. Ayaz ve Asiye bu bölümde biraz daha yakınlaşacaklar. Kardeşlerim bu sezonda devam edecek. Bugünlük bu kadar. Kardeşlerim hiç bitmesin diyenler videoyu beğenip kanala abone olur musunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.